Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sabah getirdiniz. Ben Aras bugün sizlerle birlikte Traffic Rider Part 3. Bu sefer arkadaşlar yine Traffic Rider oynamaya başlayalım. Hadi. Hazırsınız. 3, 2, 1 başlıyoruz. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atmıyorum. Siz abonelikten çıkıyorsunuz. Mı? Hayır. Ama abonelikten çıkmayın ha. Yoksa vallahi motor var değil mi? Bakalım kaçıncı seviyedeyiz? 11. Arkadaşlar benim motorum. Benim motorum. Benim motorum. Tabii motor da var ama bak para yok. Ama alacağım arkadaşlar. 3, 2, 1. Başla. Siz bir kere 76 aboneye ulaştık arkadaşlar. Onun için ben YouTube'lu yapacağım, merak etmeyin. Bir tane Türkiye'li yapacağım. Bir tane YouTube'lu yapacağım. Bir tane Fenerli motorum var, Galatasaray'lı bir de. İkisi de birbirine adı işte. Son desteğinizi gösterin arkadaşlar. Ha, en sevdiğiniz YouTuber'ın da yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela benimki kendim tabi. Ben YouTuber'ım ya. Arkadaşlar bu sefer yüzümü göstermeyeceğim. Bir dahaki şeyine yüzümü göstereyim çünkü şimdi vaktim kalmaz diye düşünüyorum. Bir de giyinmiyorum. Ondan. Neyse arkadaşlar. Bak siz abone olun da. Daha çok like abone istiyorum. Öyle yüzümü göstermek istiyorum arkadaşlar, hadi. Hadi bak diğer videolarda da gibi onlara da yüzümü göstermek istiyorum. Hemen öyle. Bunun gibi. Yani bu videoya like atıp abone olacaksınız arkadaşlar. Eğer abone olmaysanız aman yavaştı değil mi arkadaşlar ya? Bence de yavaştı. Hayır diyor. Arkadaşlar. Evet, hadi like atıp abone ol, abone ol, like atın. Hadi arkadaşlar. Hadi, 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 gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ya Allah, lütfen. Allah, Allah, Allah.
Allah Allah. O beni Yani arkadaşlar bunlar reklam da. İşte ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Oyun reklamları bana veriyor öyle. Ama arkadaşlar siz like atıp abone olmuyorsunuz. Allah sizin ya. Oğlum bak. Arkadaşlar eğer like atıp abone olmazsanız örümcek yatağınıza hadi ama ya. Hadi ya. Arkadaşlar bu part 3 çek. Vallahi dün çekemedim. Diğer ikisinde başarılı okulda mesela ama aslında diğer derslerde hepsini başardım ama aslında arkadaşlar ne senin ders deyince onun da yorumları yazın. Hadi arkadaşlar meraklıyım ben biraz ya. Ondan YouTuber oldum ya. <laughs> Ama ondan YouTuber olmadım. Ben teknolojiyi sever çocuk olduğum için arkadaşlar. Öyle YouTuber'ım. Plaketler var ama arkadaşlar siz YouTuber olursanız para videoları çekin, tamam mı? Ben bir de para videoları çekmek için de elinize para olması lazım. Para videoları daha çok like abone oluyor. Ben ne yapıyorum ha? Arkadaşlar ben size ticaret yaptım. Ama abone olursanız belki ücretsize gelecek. Yani az para ödeyecek. Belki. Ama ben Türkiye'de yaşıyorum arkadaşlar. Bak, Endonezya'da yaşamıyorum ha. Hindistan, Endonezyalılar ve Hindistanlılar. Ne diyorum? Türkçe biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Bak. Vallahi Türkiye'ye gelebilirsiniz ha. Sizi seviyorum. Tabii bana abone olan var ya. Herkes seviyorum bana. Bütün abone üyelerime herkesi seviyorum. Bir de katıl tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü öyle arkadaşlar.
Benimle konuşabilmek için de WhatsApp'tan ama e-postamı söylemem. Söylemem işte. Arkadaşlar, benim güvenliklerim var, yine de hacker da hiç çalamaz ama siz hacker'ın hesabını çalın, ben olsam çalardım zaten hacker'ın hesabını. Hacker olsaydım bir bütün takipçiyi koruyup yani size onun diğer hackerları, suçlu hackerları hacklerdim ha. Vallahi canım var ya, hackerları hacklemek istiyor canım. Evet arkadaşlar, konumuz hacker değil, trafik rider konumuz. Arkadaşlar, 12. seviyeye girirsek çünkü çölde, bu oyunda çölde Oscar var arkadaşlar, Oscar. Bilirsiniz, bir çizgi film karakteri değil mi? Bir kere Yusufcan kendi tabletinin zaten var. Bunu da alalım. Oscar'ı görmüştü, düşmanlarını da almış. Onun düşmanları da var. Oscar'ı bilerek etmişti. Ben yanlış söyledim. Motora bak, helal be. Motor çok güçlü ya. Aman. Sen de. Eksizim. Adam almayacak. Oha! Çünkü ben oynuyorum. Annemin telefonundan arkadaşlar bu. Telefonu oğlum bir de ben size göstereyim ha.
She kinda basic. One of my numbers, send it back to the matrix.
İşte bunun adı Extraordinary arkadaşlar. Şimdi sonundan izleyin de. Sonunda göreceksiniz. Extraordinary işte. Ama onlar canlı yayınlara oluyor, anladın mı arkadaşlar? Bir de canlı yayın zaten. Canlı yayın olduğu için. Extraordinary yazı sadece canlı yayınlara çıkar. Bu canlı yayın değil. Ama belki bunlar çıkabilir ama bu canlı yayın değil ama olsun arkadaşlar.
İşte ben bir tane canlı yayın var kanalımda. Allah Allah ne oluyor? Kaşınıyorum arkadaşlar. Kaşınıyor musunuz ya da yani sizin en sevdiğiniz sormak sanki yorumlar bekliyorum. Benimki 10'da arkadaşlar. Ondan çünkü hemen bizim arabamız Renault. Ama değişebiliriz. Vallahi ben uçağımda Traffic Rider oynamayı yaptım. Çok seviyorum ama öylesine oynuyorum arkadaşlar. Öylesine oynamıyorum aslında. Yusufcan beğendim. Ama arkadaşlar şu anda bakın böyle rekor kırabilirsiniz oyunda. Aynı GTA'dan daha iyi arkadaşlar. Böyle bunu ücretsiz. Ha, paralı değil bak. Paralı değil. Ücretsiz bir kere. İlk. Oha! Arkadaşlar. Sonsuz gibi. Evet. Arkadaşlar çok iyiyim değil mi? Nasıl 11 11. Şuna bakın arkadaşlar ne kadar hızlı gidiyorum. 12. Allah seni çok seviyorum. Oo. İyiyim değil mi? Motor iyi sürüyorum değil mi arkadaşlar? Bak. Neyse. Ah, o 100 tane rekor daha attım. Ha. Efendim? Tamam. Video bitsin geliyorum. Arkadaşlar siz çok yaşa demeyi unutmayın. Yorumlar çok yaşa şey yazın, anladınız mı?
Yeter yeter, video bitti. Karardı. Başarının kilidi açıldı. Oo, ödüllere bak arkadaşlar. Yeah. Ve adı gördüğünüz gibi Pumbi Defence 81. Tamam bitti. Bitti sayı arkadaşlar. Hadi bay bay. Bir dakika.